Merhaba, Cem Seymen ben. Çalışan Türkiye'ye hoş geldiniz. Çalışan Türkiye'yi bu hafta yine en sevdiğim bölgeden, yani iltimas geçtiğim Ege'den açıyorum. Ege'deyim. Ege'nin muhteşem mavi gökyüzünün altında ama bu sefer yeşilliklerin arasındayım. Üstelik bir maden sahasındayım. Bir e, altın madeni sahası burası. Ama madencilerin son yıllarda yaptıkları çalışmaları da yakından izliyorum. Doğaya verilen tahribat her neyse bunu onarmaya çalışan bir madencilik aslına bakarsanız felsefesi oluşmaya başladı ve ben bunu destekliyorum. Çok önemli bir şey çünkü ekosistemin oluşması hele hele Türkiye gibi ekonomik olarak gelişmek isteyen bir ülkenin ham madde ihtiyacını karşılayacak bir madencilik bilinciyle yola çıkarak yaptıklarının karşılığında ekosisteme karşılık olarak yeni bir zenginleştirme hareketine girmesi büyük bir sorumluluk. Aynı zamanda bir kamu hizmeti olduğu için bu çalışmaları gelip yerinde görüyorum ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Burası Menderes'e bağlı ne köyüydü?
Efemçukuru.
Efemçukuru Köyü. Mehmet Bey Efemçukuru Köyü'nün de bana isim nereden geldiğini anlatmıştı galiba. Çok ilginç.
Evet.
Neresi burası?
Burası Menderes'e bağlı Efemçukuru Köyü. E, tarihten itibaren ismin evrilerek gelmiş ilk hali Efendi Çukuru olarak bilinen bir yer. Buranın insanların son derece efendi ve son derece çalışkan olmasından kaynaklı olarak gelmiş bir isim. Sonradan evrilerek Efemçukuru, yani Efeler Diyarı olarak e, son halini almış Menderes'e bağlı Efemçukuru köyündeyiz.
Efeler Diyarı'nda burası bir üzüm bağı. Üstelik bölgenin birçok farklı üzümü bir maden sahasında yetiştiriliyor. Ve teraslama yöntemiyle yetiştirilme başlamış. Birçok farklı e, üzüm tabii ki farklı farklı endüstrilere giderek ekonomiye katkı sağlıyor. Şimdi bu teraslama yöntemi de ilgimi çekti. Tarıma girmişsiniz. Madencilik ve tarım birbirine karşıt gibi gözükse de aslında birbirini çok besleyen bir ilişkide kurulabilir. Burası birçok başka firma içinde bir ilham kaynağı. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Nasıl bir e, alandayız? Bu bağın özelliği ne?
Burası eski, biz ilk madencilik faaliyetlerine başladığımız dönemde gerek sondaj, gerek arama, gerek yarma faaliyetleri olarak, ki arama faaliyetleri diye toptan adlandırdığımız faaliyetlerimizi yapıp işimizi bitirdikten sonra temel mantığımız olan doğadan ödünç aldığımız alanı yine doğaya iade ederken var olan tarımsal endüstriye uygun bir şekilde iade etme amacıyla oluşturduğumuz yaklaşık yüz elli dönümlük bir üzüm bağı içerisindeyiz. Burada kırmızı ve beyaz olmak üzere üzümlerimiz var. Bir kısmı bu bölgede zaten daha önceden olan, bir kısmı da Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin bir projesi kapsamında uyguladığımız Yeni tarz üzümlerin, yeni tür üzümlerin de yetiştirildiği bir alan. Biz bunu çok önemsiyoruz. Çünkü sürdürülebilir madencilik artık dünyada bütün madencilerin istisnasız, vazgeçilmez bir şekilde takip etmesi gereken bir politika. Önce insan, ondan sonra çevre ve finansal şeffaflık, ondan sonra madencilik diyoruz. Dolayısıyla bizim hep amacımız şudur. Doğadan alanı bir müddet işletmecilik yapıldığı dönem içerisinde ödünç almak, sonra da olabildiğince oranın havasını, suyunu, toprağını ilk günkü gibi veya ilk güne en yakın bir şekilde doğaya iade etmek. Bizim amacımız bu. Şunu göstermeye çalışıyoruz Cem Bey. İnsanın ve doğanın olmadığı bir yerde ürettiğiniz hangi yeraltı kaynağı olursa olsun hiçbir kıymeti olmayacaktır. İnsansız ve doğasız yaptığınız kazanımın, maddi veya manevi kazanımın hiçbir anlamı olmayacaktır.
Önce insan diyorsunuz formülünüz.
Sonra çevre, ondan sonra madencilik diyoruz biz. Ve bu bağlamda baktığımızda gittiğimiz bölgelerde modern madencilerin var olan o bölgeye özel tarımsal değerleri nelerse veya doğal değerleri nelerse onları ön plana koyarak bu faaliyetleri yürütmeleri esastır. Biz ayrıca bir konuyu daha çok önemsiyoruz. Su bugünün bütün yeraltı kaynaklarından çok daha önemli bir kaynak. Suyu son derece dikkatli, olabildiğince az etkiyle, doğaya olabildiğince az etkiyle kullanmalıyız.
Tam bir ODTÜ'lüsünüz. ODTÜ'ye yakışır bir mezunsunuz. Türkiye'ye büyük katkı sunuyorsunuz. Çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Efemçukuru köyünde çok şey değişmiş. E, çünkü burada herhangi bir yatırım yapıldığında ya da tarımla ilgili bir modelleme e, gördüğünde köylü de ona göre tabii ki kendi üretim şeklini de değiştiriyor. Bence buradaki tüm e, sosyolojik yaşamı da değiştirmiş. Yani e, bana kalırsa tarımın girmesiyle ve iyi ürünler alınmasıyla birlikte bir örnek teşkil etmiş ve kadın kooperatifleri kurulmaya da başlanmış. Bu aslında köyün geleceği için, sadece köyün değil, bölgenin geleceği için farklı bir potansiyeli, daha önce olmayan bir özel sektörün işe girmesiyle birlikte daha önce olmayan bir potansiyeli de ilham kaynağı teşkil etmiş. Çok önemli. Mesela ben burada üretilen balı gördüğüm zaman özelliklerini sordum. Bu balın ben ticari bir ürün olmasını ve bu kadar yükseltide, bu kadar muazzam bir ilgiyle üretilen balın ticari bir ürünle birlikte piyasaya verilmesini tercih ederim. Anzer balıyla yarışır nitelikte bir baldan bahsediyoruz, biliyor musunuz? İşi iyi yaparsak, Bu kadar önü açılacak bir sektör işte tarım. Onur Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok güzel bir yerdeyiz. Harika bir çamın altındayız. Ege her zaman güzeldi tabii.
Evet.
Şimdi biraz önce bahsettim ya, yani bölgedeki sosyal hayat da değişmiş.
Evet.
İnsanların çalışma hayatına katılması konusunda da bir umut doğmuş.
Evet. Tabii.
Neler yaşadınız burada? Neleri değiştirdiniz?
Tabii bölgenin sürdürülebilir kalkınmasına destek olacak, bölge insanının yaşam kalitesini yükseltecek birçok proje hayata geçiriyoruz. Bunlardan birisi de modern tarımsal üretimde yöre halkına örnek teşkil edecek olan tarım şirketinin kurulması ve faaliyetleri. Söylediğim gibi tarım,
Örnek teşkil edecek ne demek yani? İyi bir tarım e, görecekler.
modern, tabii iyi tarım görecekler, yenilikçi tarım uygulamaları görecekler, modern tarım uygulamalarını görecekler, daha kaliteli, daha verimli ürün elde edecekler.
İyi bir tarım uygulaması görecekler.
Aynı zamanda ekosistemin de el verdiği derecede, buradaki ekolojinin de el verdiği derecede ürün çeşitliliği yaratmaya çalışıyoruz. Bal, ceviz,
Ceviz var. Türkiye cevizin neredeyse yüzde doksan beşini Amerika'dan ithal ediyor. Çünkü ceviz ağaçları azaldı. Ama bu kaliteli bir cevizse mesela iddia sahibi olabilirsiniz.
evet.
Bu önemli bir şey. Cevizin özelliği ne? Tattınız herhalde.
Tabii cevizin özelliği şu, biz elli dönümlük arazide sekiz yüz elli adet ceviz fidanı diktik beş sene önce. Şu an mahsul almaya başladık. Bundan beş sene sonra verimli ve kaliteli bir şekilde, daha kaliteli bir şekilde mahsul alacağız. Ve buradaki yöre insanının da ceviz üreterek gelir elde edebileceği projeler, örnek projeler geliştiriyoruz.
Lavanta var.
Lavantalar var. Birçok çalı formunda burada bitki diktik. Bunlar aynı zamanda e, tıbbi ilaç sektöründe de kullanılabilen bitkiler. Lavanta, ondan sonra e, muşmula, e, ondan sonra e, bizim kekik, biberiye. Bunlar hep yörede örnek teşkil edebilecek olan tarımsal faaliyetlerimiz.
Kadın kooperatifleri nasıl kuruldu?
Tabii. Kadın kooperatifleri şöyle, kooperatiflerle, yani biz yöre insanıyla birlikte çalışmak istiyoruz. Katılımcı bir e, yapı kurmaya çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki eğer katılımcı olmazsa bir yönetim sürdürülebilir olmaz ve yöre insanı da bu projelere sahip çıkmaz.
Sürdürülebilir olma.
Onlara rağmen değil, onlarla birlikte tartışarak karar alma süreçlerine onları dahil ediyoruz. Çünkü onların da nesillerden gelme tarımsal bilgisi var. Biz de bu konularda üniversitelerden destek alıyoruz, modern tarım teknikleri uyguluyoruz ve yöre de modern tarım tekniklerini uygulamaya başladı örnek alarak.
Nasıl reaksiyonlar alıyorsunuz mesela?
İlk başta İlk başta biz burada bağlarımızı kurduğumuzda, teraslama yaptığımızda bu burada olmaz dediler.
Neler değişiyor?
Hatta iddiaya da girdik, olur mu olmaz mı diye.
<laughs>
Daha sonra bunu biz e, kış ayında bu bağların dikimini yaptık. Hele bu mevsim hiç olmaz dediler. Fakat yaz geldiğinde, yeşermeye başladığında, boy vermeye başladığında bunun olduğunu gördüler. Ve şu anda yörede modern tarım teknikleri, yani damlama sulama, teraslama, Su, toprak analizleri ve mekanize üretime geçti.
Onur Bey, çok teşekkür ediyorum ve size ayrıca kutluyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hem bir vatandaş olarak hem de bir televizyoncu olarak çok çok önemli bir iş yapıyorsunuz bence.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bir hikayem daha var. O hikayede de bölgenin iyi bir rol model hareketiyle birlikte nasıl değiştiğini ve ekonomiye nasıl katkı sağlar hale geldiğini göreceksiniz. Ve hakikaten buradaki işle gurur duyacaksınız. Tarımda nasıl vahşi sulamaya karşıysam, nasıl vahşi ilaçlamaya ya da gübrelemeye karşıysam, kaynakların israfını akıllıca kullanmamaya karşı olmaya devam edeceğim. Madencilik alanında da doğayı tahrip edilmesi konusunda çok yanlış örnekler var ve Türkiye'de bu yanlış örnekleri iyilerle ilham vererek iyileştirmek zorundayız. Bu iyilerden bir tanesi. Çünkü doğadan aldığını doğaya geri veren bir maden sahası burası. Bundan sonrası tamamen insanoğlunun işi. Doğadan aldığını doğaya geri vermek ne demek? Sizin madenciliğinizin temel felsefesi ne?
Madenciliğimizin temel felsefesi e, bu sektörün birinci e, problemlerinden bir tanesi çevresel problemler. Bunları, e, bu izlenimleri, bu olumsuzlukları ortadan kaldırmak istiyoruz. Mehmet Bey'in daha önce bahsettiği gibi önce insan, sonra çevre, sonra madencilik diyoruz. Dünyanın her yerinde madencilik yapılıyor. Yaklaşık üç bin yıldır yapılmakta. Maalesef bunların iyi örnekleri de var, kötü örnekleri de var. Biz burada bu projeyi gerçekleştirirken birinci günden itibaren insanları, doğayı, tarımsal faaliyetleri reddetmeyecek, onları dışlamayacak bir proje yapma sözü vermiştik yöre insanına. E şimdi yine yöre insanıyla birlikte yaşıyoruz. Bu sözümüzü tuttuğumuza inanıyoruz. Zaten aslında e, eğer bu e, sözümüzü tutmasaydık bu kadar yöre insanıyla, çalışanlarımızla e, barış içinde bir faaliyet gerçekleştiremezdik.
Şimdi enteresan, standartları da yükseltmişsiniz. Bu güzel. Mesela arıcılık epey şey isteyen bir iş, know-how isteyen, bilgi isteyen bir iş. Ama siz iyi bir standart tutturunca e, piyasanın nitelikli ürünleri arasına sokmayı başarmışsınız. Bu çok önemli.
Evet, çok önemli. Çünkü e, diğer alanlarda olduğu gibi böyle alışılagelmiş önyargılar vardı köy insanında. Özellikle e, görmeden ikna olamama gibi bir problemi yaşıyoruz biliyorsunuz Türk insanı olarak. E, arıcılık konusu da öyleydi. Bu bölgede arıcılık olmaz, bu bölgede verimli, kaliteli bal üretilmez ön yargısı vardı. Fakat biz bunun böyle olmadığını bilenlerden öğrendik. Bu bildiklerimizi de yöre insanına aktarmaya çalıştık. Yine aynı yöntemi seçtik. Önce biz balı ürettik.
Balın kalitesinden emin olduk. İnsanlara gösterdik.
Harika.
Şimdi arıcılığı burada e, ciddi ölçüde yöre insanı, yani yirmi yıl önce hiç yapmadıkları şeyi yapmaya başladılar.
Pes etmediniz ve başardınız.
Pes etmedik, başardık. Evet.
Tebrikler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aydın Başkan, ben şimdi böyle e, yani ortamlara girince gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ben madenciliğin bu kadar doğaya katkı sağlayan bir e, sorumluluk taşıdığını açıkçası bilmiyordum. Ama sizle beraber her gittiğimiz yerde bir adım daha e, ileri giden bir şey görüyorum. Bu kadar ürün bir vizyonla çıkıyor. Önemli bir şey. Yani siz bu noktaya geleceğinizi düşünmüş müydünüz?
Tabii madencilik faaliyeti çok önemli bir faaliyet. Dolayısıyla ham madde kaynağı olan bölgelerde çalışmalar yapılıyor. Ama tabii bunu daha sonra e, ham madde çıkarıldıktan sonra tekrar doğaya kazandırmak ve tarıma açmakla ilgili madencilik sektörü çok önemli adımlar atıyor. Dolayısıyla bugün de burada gördüğümüz üzüm üzüm üretiminden ceviz üretimine, zeytin, zeytinyağına kadar tüm ürünler, bal üretimine kadar burada yapılabiliyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Madencilik faaliyetleri yapıldıktan sonra o bölgelerde aynı yerde tarımla ilgili ürünler üretilebilir ve çevreye, bölge köylerine de örnek modern tarım nasıl yapılabilir, vahşi sulamadan nasıl kaçılabilir, bu tür katkılar sunabiliyor. Dolayısıyla burada da gördüğümüz şirketin çevreye katkısı ve aynı zamanda sosyal sorumluluk olarak gördüğü ve köyde okuması için kız çocuklarına veya tüm çocuklara öncülük etmesi de çok önemli bir sosyal faaliyet.
Bence de çok önemli bir sosyal faaliyet bu. Hele hele yani bu bölgedeki köylerden zannediyorum kız çocuklarının okula gönderilmesi konusunda bir çekince var. Ee, siz kaç kız çocuğu okuttunuz bana söylediniz, bunu söyleyin çünkü paylaşalım kamuoyuyla.
Evet, burada köyde ihtiyaç olan ve üniversite okumalarını teşvik etmek üzere firmanın ciddi katkıları var ve on dokuz kız çocuğunun üniversiteden mezun olmuş, hatta bir kısmının burada bu şirkette maden mühendisi olarak çalıştığı, ilkleri yaşadığı,
Hiçbir şansı olmayan bir genç kız burada mühendis olarak çalışıyor şu anda, öyle mi?
aynen öyle.
Tebrikler gerçekten.
Bu çok önemli bir faaliyet çünkü e, o insanlar e, kendi ekmeklerini, kendi kazançlarını sağlayabilmesi, e, onların kendi köylerinde yeni neslin de okuyarak çok iyi yerlere gelebileceklerini gösteren örnekler oluyorlar aynı zamanda.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki programlarda da sizlerle beraber olmak bana mutluluk verecek. Çünkü maden sahalarını doğaya kazandırılırken görmek gerçekten mutluluk verici.
Önemli olan bu maden sahalarını tekrar rehabilite etmek ve doğaya kazandırmak. Hedefimiz bu.
Eksik olmayın. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.